Ara sahneleri de atlayacağım arkadaşlar. Söylemeyi unuttum, o yüzden atlamadım. Atlanıyordu herhalde. Şimdi varsa atlarım ben. Eğer atlamamı istemiyorsanız yorumlara yazınız. Geçiyor mu? Ha, geçiyormuş. Şimdi ne yapacağız? Soygun moygun.
Come on. Shit, come on.
Aa, köpek!
Damn.
Kim lan bu?
This nigga must got the baby dick.
Yeah. And all this shit paid for with bad credit.
Aa, kedi. Mi? Çok güzel lan bu şeyler. Da bu kim? Sen kimsin zenci herif?
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Beyaz benim, bak söyle. De bu araba bizim mi ki zaten?
You always was old choosy motherfucker.
Yok ya, çalıyor sen GTA işte sonuçta.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make it.
Atla atla oradan. Konuşma. Hop. Sür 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 sür. Vın.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ya oğlum ben seninle niye araba sürüyorum, sus.
Yeah, that's cool.
Aa köpek çok güzeller.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Ne kadar tatlılar.
The Simeon ain't about to dock my pay again.
O ablaya bak.
Homie, man, you need some bread? I can hook you up with JB's tow truck.
Güzel lan arabalar.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Oo süper.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Bu arada arkadaşlar araba sürmede yeteneksizimdir. O yüzden bayağı çarpabilirim, kızmayınız.
Any ticket we get gonna go on that fool license.
İyi de bu benden özürlü gibi sürüyor lan.
Well, in that case, we might as well enjoy ourselves.
Benden özürlü bu. Ya benim suçum değil ya, o çarptı geldi bana. O süper. Araba fena.
Hang 'em right there.
Uh-huh.
Aa ne basın lan? Lan. Ha. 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 Özel şeymiş.
Let's shoot this people how we roll.
Arkadaşlar bunu kullanınca şu altta sarı olan herhalde.
Oh, we filming shit here, huh?
Çünkü ona dikkat ettim.
Hey, hey, down this alley here.
O şey.
What?
Sizin özel gücünüzü kullanın. Bunda şeymiş.
I hear you.
Özel güç. Zamanı yavaşlatıyor böyle. Durduruyor gibi bir şey. Yavaşlatıyor. Öyle. Güzel ya. Gerçekte böyle bir şey yok ama. Olsa güzel olurdu.
Whatever, homie. Hey, watch out!
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Düz mü? Ha. Bir dakika. O ben senden yüksekteyim lan, rahat ol.
Oh, shit!
Bak şimdi. Bak şimdi.
You ain't even testing me.
Hey, I'll come From the shoulders, homie.
Ya al sana araba sürmek.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Oğlum biz nereye gidiyoruz lan böyle? Bizim mekana falan mı? Rolo falan. Bu arada GTA San Andreas'e de başlayacağız. Bunu da söyleyeyim. Ben başlamayacağım ama diğer arkadaşlarımdan biri başlayacak.
Whatever you say.
Onu söyleyeyim, o birbirine girdi orada. Da benim önümde niye bu var?
Shit, cool, homie.
Left here, we going through the parking lot.
Soldan.
Fine.
Böyle. Oo, dikkat et amca. Salak. Sen çıktın önümüze. Hoş.
That's meant to be your shit.
Ya tamam tamam ya, takip ediyoruz işte.
If you want to chump them things.
I'ma make a way through though, homie.
Ben seni geçerim lan yarış olsa.
Dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Bu. Arabayı ne yaptık lan öyle? Arabanın için buradan ha içine resmen yani atlanıyormuş. Aa, polisler. Durdum abi, yakala beni. Yakala beni.
You're an asshole, Ryder.
Eyvallah düzelttiğin için. Şimdi böyle. Ha gitti mi? He, radar sistemiyle oluyor. Bakın haritada da gösteriyor. Şöyle radar sistemiyle. Geliyor. Geliyor. Ya kaçsana. Mık. Kaç. Buradan geliyor. Buradan gelmiyor. Kaç. Hayır. Gelmiyor. İyi güzel ya araba sürüşleri falan. Dönmesi biraz zorluyor ama gerçekçi olmuş. Ne oluyor? Hala mı kovalıyorsunuz? Şimdi drift show. Atlayacağım buraları arkadaşlar. Şöyle bakayım, video 14 dakika olmuş.
I don't get you. You are a racist and I don't like you.
Yine uzadı.
And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Uzuyor, hep uzuyor.
You are all the same.
Ne sakin diyor.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
Ya geç.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Hala onunla tartışıyorsun sen.
Take the wheel and show me.
How about we fall through, homie?
Flying Ha, bu bizim karakterin özel arabasıymış. Bu hiçbir zaman, her zaman bizim garajımızdaymış bu. Şimdi nereye? Franklin'in şeyine. Ha, bizimkinin ismi Franklin mi? Yoksa o mu? Bizimkidir ya Franklin.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out?
Yani bizim evimize gidiyor. Grove falan olsun lan bari böyle.
Who you trying to impress?
Grove Street bebesi.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Bizimkiler de serseri zaten. Baksana.
She grown, yeah.
Tiplerden belli.
She grown into a fucking idiot.
Bak Grove diyor işte.
Nah, she's sexy.
Grove Street'e gidelim.
Sexy?
Dursun ama.
She more like obsessed with sex, nigga.
Ne diyorsunuz lan siz?
Nah, mad for the penis.
Siz nesiniz?
That's exactly how I like my women. Yeah, what?
Geldik.
Man, shit, it's good to be home.
Şöyle. Ha, burası da garaj. İyi ya, güzel. Bu ne araba?
What's up? Can a low come up in your crib?
Burayı izleyelim.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Öyle olsun.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
What?
Ama ben seni döverim lan. Harbiden döverim.
Ah.
Şu saçlara bak. Ya ben bunları döverim.
Ooh, honey.
Ne oluyor lan, atlayın şunu. Döverim lan ben bunu. 250 lira verdi. Acaba devam etsek mi? Devam edelim ya, bir bakalım şöyle.
Are you cooking for me tonight, boy?
Ne izliyorsun lan sen? Ben izleyeceğim. Farklı bir şey izleyeceğim belki. Bu ne lan? Ölü memati bu. Ölü memati. En güzel mutfak falan. Hoş ya. Cam var. Cam lazım mı? Yok. Bura nere? Onam. Şurası. Burası bizim ev.
I'm gonna have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
Ya tamam tamam. Herhalde böyle. Acaba bitirsek mi?
Sure someone got clapped. You know, just some rubbernecking shit.
Bilemedim.
Hey, what's going down, homie?
Konuşsunlar bari, bitiririz.
All right, dog.
Tamam, ben yanlışlıkla şeye bastım. Arkadaşlar ne yapalım artık? Bitirelim burada videoyu. İlk bölümümüz böyle olsun. Başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenebilir, yorum atabilir. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.